Ne yapıyorsun? Kıytırık, ne yapıyorsun kuzucuğum? İyi misin? Seveyim mi seni? Neler yapıyorsun bakalım? Mama verdim sana, niye yemiyorsun? Ver patini bana. Patini bana ver. Getir patini bana ver. Patini bana ver. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Heh. Ne yapıyorsun bana öyle? İyi misin? Mama verdim, yedin mi mamanı? Mamanı yedin mi? Yedin mi mamanı? Ha. Ne? Mamanı yedin mi kuzucuğum? Mamanı yedin mi? Hı. Severim senin güzelliğini. O güzelliğini severim senin. Hadi bak bana birazcık.
Ben şans sokuna gidiyorum.
Bak bana birazcık. Kuzucuğum. Kıytırık. Kıytırık. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Hava mı alıyorsun? Hava mı alıyorsun sen? Hava mı alıyorsun? Bak. Bak. Bak hareketlere bak. <laughs> Bak bir daha kuş yakaladığını görmeyeceğim. Geçen günü kuşu yakaladın. Alamadım ağzından, yedin değil mi kuşu? Mama da veriyorum ama yine yapıyorsun aynı hareketleri. Kediliğinden vazgeçmiyorsun yani. Anlıyor musun beni? Niye yakaladın o küçük kuşu? Niye yedin o kuşu? Neden? Mama veriyorum sana, karnını doyuruyorum, seviyorum, bakıyorum ama sen yine yapıyorsun aynı hareketleri. Heh. Hı. Niye yapıyorsun aynı hareketleri? Söyle bana. Neden? Hadi hava soğuk, ben gidiyorum, sen yerine git. Hadi. Hadi yerine git. Kedilere de iyi davran, tamam mı? Akıllı ol. Kuşları da yeme. Kuşları da yeme. Diğer kedi arkadaşlarına da iyi davran. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Cevap ver. Anlaştık mı? Hadi. Hadi gidiyorum ben. Hadi gidiyorum. Tamam. Hadi bay bay. Bak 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 bak. Bak bak bak, tırnaklarını çıkarıyor bana bak. Bay bay.